Ünlü sanatçı Bülent Ersoy'un Ajda Pekkan hakkında söylediği bu sözlerini hatırlıyor musunuz?
Ajda Pekkan'ın ayakkabı koleksiyonu varmış.
O ayakkabı koleksiyonu yapmaktan evvel Allah'ın selamını vermeyi öğrensin küstah. O gece gazinodayız. Şeyde gazino diyor, aklımı gazino almış. Davetteyiz. Masaya geldi hödük. Bir Allah'ın selamını vermedi. Allah'ın selamını vermemek ne demek ya? Hani bırakın e, arkadaş olmamızı falanı filanı. Sonra sen kime numara yapıyorsun? Yani ne kime bu namelerin? Yaptığın insan kim? Orhan Gencebay'la ben varım. E yani senden e, e, yani aşağı bir insan yok ki. Senden yukarısı hatta var. Nesli tükenmiş. Efendim sen. Ama e, yani neyine hava yapıyorsun? Nedir bunun senin nameleri? İnsan girişte biz oturuyoruz. Girişte e, merhaba arkadaşlar bir şey söyler. Şirin oluyor. Böyle ucube. Ben orada duruyorum. Zangoç gibi oturuyorum böyle. Yani neden vermedi? Görmedi mi beni? Aynı masadayız. Allah onu ıslah etsin.